Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'nde üç yüz yirmi metrekare arsa üzerine kurulu üç artı bir ayrı mutfak, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu harika bir villamızın tanıtımını yapmaya geldim. Arsanın her iki tarafı da yol arkadaşlar. Bu konuda çok iyi diyebilirim. Ön taraftaki yolu biraz sonra göstereceğim. Efeler Mahallesi villalar bölgesinde bulunuyoruz. Buradan İmbat Koyu'na bir buçuk ortalama iki kilometre mesafedeyiz. Şehir merkezine de üç buçuk dört kilometre, Altınkum plajına da beş buçuk altı kilometre mesafedeyiz. Bunların hepsi arabayla beş on dakika mesafede. İnce uzun, şık bir tasarıma sahip güzel bir villadayız. Havuz alanı arkamda kalıyor. Villayı dış cepheden görüyorsunuz. Orta kısımda yani üst katta taş kaplama çalışılmış. Yine antrasit gri renkler tercih edilmiş. Alt tarafta füme renkler. Villanın alt yoldan girişini gösterir misin Şahin? Altı basamaklı yükseltilmiş bir demir doğrama kapımız mevcut. Önümüz hemen yol. Keza arkamız da yol. İki tarafı yol olması çok büyük bir avantaj diyebilirim bizim için. Buraya otopark girişini bırakmamışlar. Otopark girişi arka tarafta. Onu da biraz sonra göstereceğim. Çünkü bura kot alıyor. Kot aldığı için aşağıda kalıyor. Peyzaj alanımız gayet güzel dizayn edilmiş. Bu alana dört tane çam ağacı bırakılmış. Bunlar da zamanla büyüyecek, gölge alanlar oluşturacak. Bahçe duvar üstü aydınlatmalarımız var. Dilerseniz onları da e, çimçitle yükseltebilirsiniz. Şahin şöyle gelir misin? Şimdi buraya ne yakışır onu söyleyeceğim. Bu alana çok güzel bir kamelya alanı yakışır. Üstünü de kapattığınız takdirde keyifli dakikalar geçirirsiniz bu alanda. E, tam da köşe olması hava sirkülasyonu da çok iyi alıyor. Rüzgar bol bol esiyor. Keza şu an rüzgarı zaten mikrofondan hissediyor olabilirsiniz. Havuzun iç detayındaki seramikler e, standartın dışına çıkılmış. Daha böyle turkuaz rengi tercih edilmiş. Bunlar da gayet hoş gözüküyor. Bir tane şelale ya da kobra diyebileceğimiz bir baş var. Bunları hep görürsünüz havuzların. O da yapılacak. Dış cepheyi bu şekilde apliklerimiz mevcut. Bahçe terasımız gayet güzel. altmışa yüz yirmi seramikler tercih edilmiş. Dilediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Otopark arka tarafta kalıyor. Bahçe duvarı üstü aydınlatmalarımızdan bahsettim. Bir de çimçitle yükseltirseniz çok daha güzel olur. Arka tarafa doğru geldiğimizde bir otopark alanımız var. Tek araçlık lüks bir geniş aracın sığabileceği büyüklükte. Yine burada da peyzaj alanımız devam ediyor. Şimdi üç cepheyiz. Doğu hariç güney, batı, kuzey. E, buralarda sabah kahvaltınızı yapabilirsiniz. Çok serin şu an. Gayet güzel. Gölgesi de var. Yine bir peyzaj alanımız da devam ediyor. Dilerseniz buraları bir kış bahçesi de yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Satış rakamımız sekiz milyon yedi yüz elli söylemiş miydim? Galiba söylememiştim ama sekiz milyon yedi yüz elli bin T L satış rakamımız var. üç yüz yirmi metrekare arsa üzerine kurulu, yüz yetmiş beş metrekare de brüt kullanım alanına sahip. Gel böyle Şahin. Antre alanındayız. Güzel bir antre alanımız var. Yukarıda yıldız desenli aydınlatmalar yapılmış. Otomatik panjurlu, kat kalorifer altyapı tesisatlarımız döşeli. Didim'de doğalgaz yok. Isı pompasıyla kullanabilirsiniz. Burada bir portmantomuz var. Yine otomatik panjurlar bu şekilde.
Kumandalı. Hemen mutfaktan devam edelim. Yerde seramik döşeme var. altmışa yüz yirmi villanın temelinde komple bu mevcut. Yukarıda odalarda laminant. Harika bir mutfak alanındayız. Çok hoş diyebilirim genişlik olarak. Buranın metrekaresi alt katın mutfağın yirmi iki metrekare. Çok iyi diyebilirim. Mutfaklar tavana kadar yükseltilmiş, antrasit gri ahşap tercih edilmiş, beyaz bir granitimiz var. Şöyle yakından bir göster Şahin. Bence çok hoş değil mi? Güzel yani desen olarak, dizayn olarak gayet başarılı. Arka verandaya çıkan, şöyle dön Şahin. Arka alana çıkan, verandaya çıkan güzel bir sürgülü kapımız var. Panjurları da şu şekilde göstermek istiyorum. Otomatik kumandaya bastığınız takdirde iner. İsterseniz durdurursunuz, İsterseniz de geri yukarı yollarsınız. Buraya bir kahvaltı masası attınız mı veya yemek masası sekiz dokuz kişilik salonu da atılabilir. Çok güzel olur. Aydınlatmalarımız tek tip beyaz spot aydınlatma. Çift açılır bir kapımız var. Yine salonun karşısında da çift açılır bir kapı var. Bu da gayet iyi. Akıllı ev sistemi yok. Fakat tüm panjurlar otomatik. Şimdi salon alanındayız. Mutfaktan daha büyük bir salon alanımız var. yüz yetmiş küsur brüt kullanım alanına sahip güzel bir avizemiz var. Aşağı sarkıtılmış. Beyaz spot aydınlatmalarımız yine şerit desen bir mavi led aydınlatmamız var. Mavi led aydınlatmaların rengi değişiyor. Evdeki tüm ışıkların rengi değişiyor şu kumandalardan. Bunları tabii siz kendiniz farklı farklı dizayn edebilirsiniz. Kumandaları da şöyle göstereyim. Şimdi ben oynamayacağım çok fazla. Buraya bırakıyorum. Burada da güzel bir televizyon ünitemiz var. Ahşap ve beyaz. Bu renkleri de çok seviyorum. Ahşap ve beyazı antrasit gri ile şu aralar birleştiriyorlar, kombinasyon yapıyorlar ama bu daha uyumlu oluyor bence. Kolonun arasına da güzel bir raflık yapılmış. Orayı da istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Yine çift açılır bir camımız var. Antre alanımız çok güzel. Antre alanında merdiven altı tuvalete çok güzel bir işçilik yapılmış. Sebebi de dolap kapaklarından olsun. Ee, şöyle ferahlığa kadar her şey oldukça iyi. Çamaşır makinesinin girişi arka tarafa bırakılmış. Çamaşırlarınızı burada yıkayıp makinede herhangi bir yerde kurutabilirsiniz. Kurutma makinesi de alırsanız çok daha iyi olur. Şu antre alandaki yıldız aydınlatmalar da çok güzel olmuş. Yukarıya doğru çıktığımızda kulplarımız yine antrasit gri, mermerlerimiz beyaz ve siyah. Oldukça hoş ve şık göstermiş. Evin bir premium havası var arkadaşlar. Kaliteli. Gerçekten kaliteli. sekiz milyon yedi yüz elli verdiğinizde burada çok güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. Şimdi bahsetmem gereken en önemli unsur villa. Bitişik nizam bir villa. Yan tarafına da yapılacak fakat bahçeniz, havuzunuz, otoparkınız müstakil. Yani tamamen tam müstakil bir arsa değil. Bunu belirteyim. Dört cephemiz yok. Üç cephemiz var. Şimdi ebeveyn banyolu yatak odasındayım. Nerede, neredeyse mutfak ve salon kadar büyük. Duşakabinler zarar görüyor diye şu an takmadı müteahhit firma. Onları da takacak. Burada bir ebeveyn banyo lavabomuz var. Üst katta Odalar laminat görünümlü, seramikle döşenmiş, beyaz. Bunlar da çok güzel. Her evde artık görmeye başladık. iki buçuk metrekarelik kolonun da denk geldiği güzel bir balkon alanımız var. Şöyle Şahin, şuradan bir bahçeyi gösterir misin? Havuz da doluydu geçen ama herhalde boşaltıldı, temizlendi. Yani bahçe alanınız çok güzel. Çok da şık bir şekilde dizayn ettiğiniz takdirde çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Bir de avizemiz var, sarkan. O da gayet güzel, beyaz. Aydınlatmalarımız, spot aydınlatmalarımız, antre alanında gün ışığı aydınlatmalar da mevcut. Burada bir banyo lavabomuz var. Uzunlamasına gidiyor. Dediğim gibi gömme rezervuarımız içeride var. Duşakabinimiz de yapılacak. İkinci odamızdayız. Üst kattaki ikinci oda. Burada aydınlatmalar, gün ışığı da eklenmiş. Yerler yine laminat zemin. Petek çıkışlarını görüyorsunuz. Yatak başlıkları, aplikleri mevcut. Prizleri, yüksekliği de gayet iyi. Bir komodin geldiğinde kapatmaz. Rahat rahat kullanırsınız. Yatak başının arkası da bu arada daha farklı bir renkle yapılmış. Renklerle aram iyi değildir. O yüzden renkli çok tarif etmek istemiyorum. Şimdi bu alandayız. Otopark alanına bakan arka kısımdayız. Güzel bir balkon alanımız var. üç buçuk dört metrekare büyüklüğünde, bu da ince uzun. Yine panjurlarımız var. Hemen odadan mı devam etsek? İçeriden geçelim. Arkamız yol. Yolu da göstermiş oldum. sekiz milyon yedi yüz elli. Kapılar çarpmasın diye arkaya kadar düşünülmüş. Yani şöyle vurduğunuz takdirde kapanmıyor. Bunları bile düşünmesi büyük bir incelik müteahhit firmanın. Üçüncü ve sonuncu odamızdayız. Televizyon skart girişimiz çekili. Yatak başı aydınlatmalarımız var. Odanın dizaynı aynı. Bunda da gün ışığı ışıklandırma eklenmiş. üç yüz yirmi metrekare arsa üzerine kuruldu dedim. Havuzlu, otoparklı. Kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli. Otomatik panjurlu. Yok yok bir villa. sekiz yedi yüz elli. Emsal fiyatlar çok yükseldi. on beş, yirmi, otuza kadar hatta öyle söyleyeyim. otuz milyona kadar fiyatlar dayandı. Bu durumda haliyle biraz daha istekleri küçültüp daha minimalist tasarımlı, daha şık evler tercih edebilirsiniz. Bu da onlardan biri. Fiyat olarak dediğim gibi diğerlerinden daha uygun. Ege bazında Didim zaten hepsinden uygun. Bu yüzden Didim'i tercih ediyorlar. Acayip bir talep var. Zaten neden bu kadar villa yapıyorlar dediklerinde sebebinin talep olduğunu söylüyoruz. Siz de bu villayı kaçırmayın derim. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L, üç artı bir ayrı mutfak, üç yüz yirmi metrekare arsa üzerine kurulu harika bir villa sahibi olabilirsiniz. Eğer burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.